Herkese merhaba, ben Adar. Bugün sizi karanlık sırların ve inanılmaz iddiaların yer aldığı bir yolculuğa çıkaracağım. Adı Montauk Projesi. Bu proje sadece zaman yolculuğu ve zihin kontrolüyle değil, aynı zamanda hükümetlerin karanlıkta sakladığı sırlarla da anılıyor. Ama bu hikaye sıradan bir komplo teorisi değil. Onun kökleri 1943'te gerçekleştirildiği iddia edilen Philadelphia deneyine dayanıyor. Philadelphia deneyi, ABD donanmasının radar görünmezliğini sağlamak amacıyla bir gemi üzerinde gerçekleştirdiği bir projeydi. Ancak iddialara göre bu deney sırasında gemi sadece radar sistemlerinden değil, fiziksel dünyadan da kaybolmuş ve uzay-zaman bükülmesiyle başka bir boyuta taşınmıştı. İşte bu olay Montauk Projesi'nin başlangıcı olarak kabul edilir. Montauk Projesi'nin merkezinde New York Long Island'daki Camp Hero askeri üssü yer alıyor. Bu üs yüzeyde bir radar istasyonu gibi görünüyordu. Ancak iddialara göre yer altında hükümetin kontrolünde dünyayı değiştirecek deneyler yürütülüyordu. Ve işin en ürkütücü kısmı bu deneylerde çocuklar ve gençler bilinçleri manipüle edilerek denek olarak kullanılırdı. Montauk Projesi'nin amacı insan zihnini kontrol edebilecek bir teknoloji geliştirmekti. Preston Nichols, projeyle ilgili yazdığı kitapta burada gerçekleştirilen deneylerin korkunç detaylarını paylaşıyor. İddiaya göre deneklerin zihinleri çeşitli yöntemlerle travmatize ediliyor ve ardından bu travma zihinlerini yeniden programlamak için kullanılıyordu. Nichols, Montauk kürsüsü adı verilen bir cihazdan bahsediyor. Bu cihaz bir kişinin düşüncelerini elektromanyetik dalgalar aracılığıyla somut hale getirebilecek bir teknolojiye sahipti. Düşünceler sadece başkalarının zihinlerine aktarılmakla kalmıyor, aynı zamanda fiziksel dünyada etkiler yaratabiliyordu. Söylentilere göre bazı deneklerin zihinleri o kadar güçlendirilmişti ki bir düşünceyle nesneleri hareket ettirebiliyorlardı. Ama Montauk Projesi'nin en çarpıcı iddiası zaman yolculuğu üzerine yapılan çalışmalardır. 1983 yılında bir zaman tüneli açıldığı ve bu tünelin hem geçmişe hem de geleceğe erişim sağladığı öne sürülüyor. Al Bielek isimli bir başka iddia sahibi ise bu tünel sayesinde 1943'teki Philadelphia deneyine geri gönderildiğini söylüyor. Ayrıca tünelin sadece zamanla sınırlı kalmadığını, başka boyutlara da açıldığını iddia ediyor.
Bielek'in anlattığına göre bu deneyler sırasında bazı denekler kaybolmuş, bazıları ise bilinmeyen boyutlardan döndüklerinde akıl sağlıklarını tamamen yitirmişlerdi. Montauk Projesi'nin tam olarak ne amaçladığı, bu deneylerin nereye varacağı hala bir sır olarak kalmaya devam ediyor. Montauk Projesi'nin gerçekliğine dair somut kanıtlar bulunmuyor. Ancak Camp Hero'daki terk edilmiş radar kulesi ve yer altına inen kapalı tüneller birçok kişiye göre bu iddiaların doğruluğunu güçlendiriyor. İddialar devletin deneyleri örtbas etmek için belgeleri imha ettiği yönünde, ancak bazıları bu tür hikayelerin aslında kamuoyunun dikkatini başka şeylerden uzaklaştırmak için kastlı olarak yayıldığını düşünüyor. Bu projeyle ilgili başka bir ilginç bağlantı ise popüler kültürden geliyor. Netflix'in Stranger Things dizisi başlangıçta Montauk olarak adlandırılacaktı. Dizi paranormal yeteneklere sahip bir kız çocuğu ve gizli hükümet deneylerini konu alıyor. Dizi yaratıcıları Montauk Projesi'nden ilham aldıklarını açıkça belirttiler. Montauk Projesi hakkında bir gerçek var ki o da ardında bıraktığı gizem. Bu hikaye insanlığın neler yapabileceğini ve bilimsel ilerlemenin ne kadar ileri götürülebileceğini sorgulatıyor. Ama asıl önemli soru şu: eğer iddialar doğruysa hala başka Montauk projeleri var mı? Zaman yolculuğu, zihin kontrolü ve diğer boyutlar. Bu deneylerin bir kısmı gerçek olsa bile insanoğlunun neler yapabileceği sınırları zorlamaya devam ediyor. Gerçek ya da kurgu, Montauk Projesi her zaman tartışılmaya hak edecek. Çünkü sırlar açıklanmadıkça büyümeye ve bizi daha da meraklandırmaya devam ediyor. Bugünkü konumuzun sonuna geldik. Yeni ve istikrarla büyüyen kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sevgilerle.